Sevgili arkadaşlar merhabalar. Toleranslar konusunu irdelemeye başlayalım. Öncelikle toleransın tanımını anlamaya başlayalım. Parçaların imal edilirken istenen ölçü ve yapıya kabul edilebilir olmak zorunluluğu ile en yakın ve en uzak durumları arasındaki farka tolerans diyoruz. Tolerans teriminin anlamından anlaşılacağı gibi tolerans hoş görülebilir, kabul edilebilir e, anlamına geliyor. İmalatta gerçek ölçüyü mükemmel kesinlikle yakalamak mümkün olmadığından imalat resimlerinde bir hata payını tanımlamak gerekiyor. Eğer bu hata payını tanım, tanımlamaz isek sonuç bizim hoş görebileceğimiz sınırların dışında olabilir. Şimdi iki farklı tolerans tanımı yapıyoruz. Bunlardan birincisi boyut toleransı ki burada ebatların bizim isteyebileceğimiz, hoş görebileceğimiz maksimum sınırların ne kadar olduğunu ifade ettiğimiz tolerans biçimi. İkincisi şekil ve konum toleransları. Bu da parçaların yüzeylerinin seçili bir yüzeye göre ya da seçili diğer yüzeylere göre e, geometrik durumlarındaki sapma miktarlarının ne kadar hoş görülebileceğini ifade ettiğimiz tolerans tipi. Bu videomuzda boyut toleranslarından bahsedeceğiz. Arkadaşlar boyut toleransları birbirleriyle çalışan parçalarda parça yüzeylerinin birbirlerine göre ya da birbirleriyle boşluklu mu, sıkı mı çalışacağını bu toleranslar belirliyor. Kullanımında delik ve bu deliğe geçen millere ait ölçüler üzerindeki toleransları belirleme işi standart I S O tabloları okunarak gerçekleştiriliyor. Kafa karışıklığı oluşmasın, boyut toleransları sadece delik ve millerle ilgili değil. Bir prizmatik parçanın ebatları için de en fazla ve en az ölçü tanımlanabiliyor. Fakat tablolarda standartlara bağlanmış olan ölçüler delik mil ikilisi ölçüleri şeklinde tanımlanmıştır. Bu herhangi bir kafa karışıklığına sebep olmasın. Birbirleriyle çalışan parçalarda bu parça yüzeylerinin ölçüleri arasındaki farkla ilgili bağıntıya alıştırma diyoruz. Yani parçaların birbirlerine göre arkadaşlar üç şekilde alıştırılmaları gerekiyor. Boşluklu alıştırmalar, belirsiz alıştırma ve sıkı alıştırma şeklinde tarif ediliyor bunlar. Birinci bölümde bakın şu mil, şu kısımsa delik. Bu deliğe bu mil yerleştirildiği zaman arada bir boşluk kalıyor. İşte bu boşluklu alıştırma. İkinci de mille delik arasında çok minik bir fark kaldığı için mil bu delik içerisinde tatlı kaygan bir şekilde yapıda kalıyor. Buna belirsiz alıştırmalar deniyor. Üçüncü sağdakinde ise arkadaşlar e, mil deliğe zorla geçiriliyor. Sıkı alıştırmalar şeklinde bu alıştırma ifade ediliyor.
İlgili tasarım neyi gerektiriyorsa biz orada o ilgili alıştırma tipini seçiyoruz. Bu resimlerde de daha iyi ifade edecektir durumu. Bakın bunda delik e, çapı sabit tutulmuş. Mil çapı değişik şekillerde kademeli düşünecek olursanız bakın küçük çap kullanıldığı zaman arada önemli bir boşluk, belirli bir çapa geldiği zaman arada tatlı bir boşluk kalıyor. Daha büyük ölçülere gidildiğinde e, bu sefer geçmesi için özel yöntemler kullanılması gerekiyor. Veyahut da tam tersi milin ölçüsü sabit tutulduğu zaman da deliğin ölçüleriyle oynadığımız zaman yine aynı boşlukları elde edebilmemiz mümkün oluyor. Birbirleriyle çalışan parçalarda parça yüzeylerinin tüm ölçülerine herhangi bir tolerans verilmek zorunda mıdır sorusunun cevabında şöyle söyleyelim. Hayır. Bu aşamada imalat yapan operatörün, burada bir kafa karışıklığı olmasın, hemen araya bir şey sıkıştırayım arkadaşlar. Her tarafa tolerans verilmek zorunda mıdırdan kasıt aslında şu, bütün ebatların ölçülerini benim tablolardan mı okuyup vermem gerekiyor şeklinde aslında bu soru. Hayır, bu aşamada imalat yapan operatörün parçanın hassas mı, orta hassasiyette mi, kaba mı yoksa çok kaba mı olduğu bilgisine sahip olması yeterli oluyor. Tolerans verilmemiş ölçülerde uygulanması gereken yöntem de şöyle. Burada operatör arkadaşıma parçanın işte toleransları verilmemiş kısımları için izlemesi gereken yöntemin orta kabalıkta olduğunu söylersem arkadaşımız da ilgili ebatlara bakar. Diyelim ki otuz milimetre uzunluğundaki bir ölçüye bakacaksa orta e, tolerans sınıfındaysa burada uygulayacağı toleransın artı eksi e, işte onda iki şeklinde uygulayabileceğini, seçebileceğini göreceksiniz. Burada kullanılacak olan tabloların hepsini videonun altında vereceğim. Tolerans seçimleri normal delik sistemi veya normal mil sistemine göre seçilirler. Normal delik sistemi sol taraf, normal delik e, pardon mil sistemi sağ taraf. Buradaki fark şu: e, normal delik sisteminde delik çapı değiştirilmeden mil çapıyla oynuyoruz. Burada normal mil sisteminde ise milin çapını değiştirmeden deliğin ölçüleriyle oynuyoruz. Normal delik sistemi burada da şematik olarak gösterilmiş. Bakın sıfır çizgisi, yani deliğin e, esas ölçüsü büyük D harfiyle gösteriliyor. A harfiyle gösterilen çap yapıldığı zaman boşluk en fazla. Z'ye doğru gidildiğinde boşluk kalmıyor artık. İyice sıkılaşıyor. Yani bizim toleranslarımız A harfinden başladığı zaman en boşluklular, Z'ye doğru gidildikçe sıkılık artıyor. Şeyler için de öyle olacak. Miller için de aynı şekilde olacak arkadaşlar. Delik sistemi dışında mile de bakarsak yine A'dan Z'ye doğru bir sıkılaşma olduğunu göreceğiz. Normal delik için kullanılan I S O tablosu bu. Bu tabloyu Word formatında ekleyeceğim ve bunu bir, bir örnek üzerinde de kullanacağız birazdan.
Burada normal mil sisteminde ise arkadaşlar az öncekinin tam tersi, yani burada milin e, çapı sabit kabul edildiği zaman deliğin ölçüleri bakın A harfinde kullanılacak olursa tolerans boşluk en fazla, fakat sağa doğru yani alfabede sona doğru Z harfine doğru gidildikçe arada hiç boşluk kalmadığı, sıkılaştığı görülecektir. Bu da normal mil e, tolerans tablomuz. Şimdi e, burada arkadaşlar şöyle bir tablom daha var. Eğer hassas bir alıştırma, ince alıştırma, ortaya da kaba bir alıştırma istiyorsanız parçalar arasında, işte buna ne deniyor? İşte ince alıştırma kullanılacaksa, sıkı bir geçme isteniyorsa mil için N altı, delik için N yedi kullanılması uygundur şeklinde çeşitli burada önermeler var. Tecrübe edilmiş değişik e, kolaylıklar var arkadaşlar. Tabi burada hangi geçme tipini hangi makine parçasında kullanacağınızı bilemeyeceğiniz için bir sonraki tabloya bakacağım. Bu tabloda arkadaşlar bir önceki tabloda gösterilen bu döner geçme, tutuk geçme vesairelerin aslında burada e, nerelerde kullanabileceğinizin ipuçlarını da bu tabloda göreceksiniz. İşte diyelim ki kolayca çıkarılması gereken kasnaklar, dişliler, tekerler ve benzeri yerlerde kullanmak istiyorsanız kakma geçme kullanmanız gerekiyor. Bunun için de önerilen normal delik, normal mil sisteminden hangisini tercih ediyorsanız ona göre bir geçme elde edilir. Bir önceki tabloya geri dönecek olursam bakın kakma geçme ne kullanabilirim oradan? Kakma geçmeyi arıyorum. Mesela ince alıştırmadaki kakma geçmeyi kullanmak istiyorsam J altı, J yedi kullanabilirim. Burada işte normal delik kullanacaksam delik için H yedi, mil için J altı. Ee, normal mil sistemini kullanacaksam delik için J yedi, mil için H altı toleransını kullanmam uygun olacaktır gibi. Bu tablo önemli ölçüde makine tasarımı yaparken hangi parçalarda hangi tip toleransları kullanmanız gerektiği hakkında önemli ipuçları verecektir. Ee, bu da genelde makine e, meslek resminde kitaplarda gördüğünüz bir resimdir. En küçük boyut, en büyük boyut, alma ölçüsü, üst sapma, alt sapma ne kadar şeklinde burada da bir toleransı gösterir resmim var. Bunu da e, size yine fikir vermesi açısından buraya koymak istedim. Devam ediyorum arkadaşlar. Bir örnekle daha net bir şekilde anlatalım konuyu. Şimdi şöyle bir tane bir el kolu vesaire ne kabul ederseniz bir parçam var. Bu parçanın imalat resmiyle ilgili olarak bazı e, istenen toleranslar var. Bu toleranslardan bir tanesi. Bakın resmi bu şekilde ön ve üst görünüşü çizilecek e, parçanın. Burada istenen şey şu. Bir, delikler. Zaten iki tane delik görüyorsunuz burada. Bakın çapı otuz olan iki tane delik var. Ki parçayı düşünecek olursanız başka delik yok zaten üzerinde.
Delikler ince alıştırma kullanılacak. Döner geçme normal mile göre kullanın demiş. Delikler ince alıştırma, döner geçme yapılacak. Az önceki tablolardan hatırlayacak olursanız bu tablodan hareket edecekse, edeceksek döner geçme kullanacağım ince alıştırmalar için. Normal mil sistemi F yedi. Gerçi normal delik de kullansam e, burada bakacak olursanız gerçi delik için burada H yedi yapacak diyecek ama normal mil sistemini kullanacağım. F yedi kullanmak istiyorum. F yedi kullanmak istiyorum. Bu sefer de gidiyorum aynı ilgili tabloya arkadaşlar. E, tercih ettiğimiz normal mildi. Normal mil tablosuna gidiyorum. İnce alıştırma kullanacağım. F yedinin çap otuza tekabül eden satır ve sütununu kesiştirdiğimde üst sınırın artı kırk bir, alt sınırın artı yirmi olduğunu tablodan okuyorum. Bunu getirip resme uygulayacağım. Nasıl uygulayacağım? Şu otuz çapındaki deliğe. Buradaki ölçüyü ister böyle ister böyle. Bakın şu şekilde de yazılabiliyor F yedi. Bu şekilde de yazılabiliyor tolerans. Bu şekilde de yazılabiliyor. Çap otuz, sıfır sıfır kırk bir, sıfır sıfır yirmi idi. Bu şekilde de yazılabiliyor. Hangisi isteniyorsa. Delikler için kullanmam gereken tolerans bu. Şimdi ikinci aşamaya geçiyorum. otuz milimetre baş kalınlıkları, yani şuradan bahsediyor arkadaşlar. otuz milimetre baş kalınlıkları, alt ve üst sapması, alt ve üst sapması sıfır virgül sıfır yüz yirmi beş, yani artı eksi sıfır sıfır yüz yirmi beş şeklinde bir e, sapma miktarı istiyor. Bunu nasıl göstereceğim? Bunu da arkadaşlar şöyle otuzluk ölçüye yanına artı eksi sıfır sıfır yüz yirmi beş şeklinde bunu da gösterimini yapacağım. Üçüncü aşama delik eksenleri arası, yani şu iki yüz kırk ölçüsünden bahsediyor. Üst ölçü farkı, farkı sıfır sıfır otuz, alt ölçü sapması ise sıfır sıfır yüz elli milimetredir dediyse şu iki yüz kırk ölçüsünü de bu şekilde gösteriyorum. Artı sıfır sıfır otuz, eksi sıfır sıfır yüz elli şeklinde alt ve üst farklı sapmaları da bu şekilde gösteriyorum. Bunları resme uyguladığımda elde edeceğim resim bu şekilde olacaktır. Resme dair bazı açıklamalarda bulunayım. Arkadaşlar şimdi şu orta kısmına dikkat edecek olursanız e, parçayla ilgili olarak şöyle bir forma sahip. Bu tür parçalarda genelde e, resmi iki bölü bir ölçeğinde kullansam kağıt üzerinde çok küçük duracak ve buraya ölçüleri de düzgün okunaklı yapamayacağım. O yüzden ölçeği bu kağıt üzerinde bir bölü bir kullanılmış. bir bölü bir kullandığım zaman da bu iki yüz kırk ölçüsü A dört kağıdına sığmıyor. Buradan ortadan koparma işlemi yapılması gerekiyor. Koparma işleminin ortasına da şuradaki kesiti göstermekte yarar var. Çünkü bu kesiti öbür türlü üstte de burada da gösteremeyeceğime göre başka bir tarafa almam gerekiyor ama ideal genelde gösterim bu şekilde, kesit gösterimi de. Onu da ifade etmiş olayım. Bir diğeri de yüzey işlem işaretleriyle ilgili. Burada üçgen kullanılmış yüzey hassasiyetinin belirlen, belirtilmesi için işlem yapılacak olan yerler, delik iç yüzeylerine dikkat edin. İki üçgen kullanılmış. Ee, şu ön ve arka taraflara her iki yere de iki üçgen yine kullanılmış. Şuradaki sağ üstte de arkadaşlar iki üçgen gösterilmiş. İki üçgen gösterilmeyen yerlere dokunulmayacak anlamında şöyle bir ön işaret yerleştirilmiş. Sağ üstte geneli ifade eden bu semboller resim üzerindeki sembollerin genelde bir buçuk katı olarak çizilirler. O bilgiyi de vermiş olayım. Zaten bir sonraki videoda yüzey işlem işaretleri de anlatılacak.